Ne oldu ki ya?
Niye durduk ki?
Uykusuzum, az kestireceğim. Bir ihtiyacınız neyin varsa görün hadi.
Uyu çatlayacağım, iniyorum ben ben.
Kız dur, tek başına olmaz. Bana bak, gel buraya. Kardeşini bekle.
Yok, dayanamayacağım anne ben.
Kız bekle Kiraz. Şu Allah seni. Güneşim gel annem. Gel, gel kuzum. Git ablanın yanına. Gel kızım gel.
Anne ben iyiyim. Çok sızlıyor.
Ay, dur ben şunların yanına gideyim gel. Kiraz. Kız nereye gittin hemen?
Buradayım.
Bana bak, uzaklaşma. Kiraz.
Çok yarayı kesiyor bu.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yardım edin!
Rahat dur, rahat dur.
Bırak beni! Allah belası!
Allah belanı versin.
Gebermeyesice!
Lan defol!
Ceza! Allah yardım edin! Yardım edin!
Allah belanı versin lan!
Ceza! Cehenneme kadar yolum var.
Hırs düşmanı köpek!
Vallahi
Kazalara uğrayıp üflesin inşallah.
köpek seni!
Kuşlar kuşlar yesin sizi, defolun.
İnşallah kaza yapmasın da eve varamayasın inşallah. Allah'ın belası. He, güneş nerede? Burada. Güneş. Tamam geçti, geçti. Geçti, haydi. Tamam bitti. Heh. Kese burada. Okul parana bir şey olmadı çok şükür. Bak, bak Ayten Bey'in kartı da burada. Ya. Heh.
Ne yapacağız şimdi bu ayazda dağ başında?
Asfalta bir hele varalım. Ondan sonra bakacağız.
Okul mokul kazanmaz olaydım. Allah canımı alsaydı da.
Kiraz. Haydi türkü söyle. Hı? Türkü söyle. Haydi.
Haydi. Mardin kapı şen olur. Ley ley, ley ley, ley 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 canım. Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur. Buralarda yer seven vallahi verem olur. Ley ley, ley ley, ley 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 canım. Ley canımsan halım hey, sormuyorsan hiç halım hey. Göksüme vura vura çürüttüm sol yanım hey.
Ley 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 ley
ley ley ley ley canım.
Anne, otobüs bak bizi Adana'ya götürse ya. Niye durmadı ya?
He anne.
Of.
Ya İstanbul arabasındayım. Babam mı kötü? E, muhtar yok mu oralarda? Hastaneye götürün. Daha bir haber yok. Anne bulacağım, merak etme. İstanbul'a varacaklar sonuçta. Tamam. İlk Artem dükkana gidip soracağım. İyi tamam haydi.
Geldim. Nasıl oldu ayağın?
Çok ağrıyor anne.
Ne oldu? Ateşi mi var?
Ateşi çıktı.
Hay Allah'ım yarabbim. Oy, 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 oy. Anneciğim şunları koy ayağına. Annem dur dur. Dur kızım. Dur kızım dur dur. Tut şöyle tut. Heh. Al. Bastır kızım. Tut bastır.
Hayvan damında sabahlamadığımız kalmıştı.
Kiraz. Sus. Bak güneşin de ateşi çıktı. Allah'ım yarabbim. Kızım dur dur dur. Allah'ın izniyle şu trene bir binelim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hicaba iyice soğuyacak. Birden bulduğumuza dua et, söylenip durma.
Yok, ne söyleneceğim. Dört başı mamur hayvan damı. Hem hayvanlar bizden daha kıymetli. Acımdan susuzluğumdan ölmeden sabah çıkarım inşallah. Ben böyle olacağını bileydim. İçinde zehir bile olsa sabah senden kaçırıp kafama dikerdim.
Ey Allah'ım. Ey Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Al şunlardan ya, al haydi. Açlığını yatıştır. Güneş. Al anne. Yemeyeceğim. Al. Ay, geçecek kızım, hepsi geçecek. Geçecek.